Şunu tut bakayım bir.
Arada bu arada pahalı arabalar da geliyor dayı.
Stekle karşılaştırdık. Stek daha esnek, yapışkanı falan daha iyi.
Abi. Kalıyor.
Hayırdır oğlum, sen siteye laf mı ediyorsun oğlum sen?
Malın haline bak.
Kalk git lan buradan. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Mekana geldik. Burası neresi? Sevgili Emre Gecü. Görüyor musun? Türkiye'nin en hızlı PPF ustası. Her gün bir parçayı, bir vidayı yapıyorsun. Tebrik ediyorum seni bu konuda. Arabayı görünce var ya bak, kör olacaksın, gözlerin açılacak, kanayacak gözlerin. Öyle bir makine yapmışlar. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Araba çok bela duruyor ha. Oğlum benim araba ne güzel olmuş ya.
Ya M2 verdin, GT kere saldım.
Vallahi kanka ben hiç böyle bir şey beklemiyordum ha.
Böyle bir hizmet var mı sence?
Bambaşka bir şey oldu.
Vay inanılmaz.
Çok farklı oldu.
Bambaşka olmuş. Bu kimin lan araba?
Aynı PPF'ten istiyorum.
Bizim arkadaşımız ya.
Biraz sesli konuşursan kanka bak.
Ya oğlum mikrofon da taktın, daha ne yapayım?
Ama abi bak çok kısık konuşuyorsun dayı.
Ne yapayım yani, benim sesim bu kadar demek. Bunu yeni aldık evet.
Çok güzel ya. Kanka bu GT2 RS'lerle ilgili ne düşünüyorsun? Var mı fikri?
Ya bu 911'in zirvesi.
Son nokta. Mesela GT3 RS mi alırsın, GT2 RS mi alırsın?
Ya bu şimdi turbo arka iter. GT3 RS atmosferik arka iter. Onun sesi falan tabii daha güzel. Ama bu da çok hızlı, çok yetenekli, acayip bir araba. Şuralarda biraz dağınık, ufak bir tadilatımız olmuştu ama.
Yo sorun değil. Sen bu arada evet birazcık paraya kıymışsın. Işıklar mışıklar gelmiş herhalde yine.
Ya şey, onlar kaldı, onları iptal edeceğim ya.
Bunlar niye yanmıyor? İptal mi edeceğim?
Onları değiştiriyor, dayanmıyor, patlıyor sürekli.
Ensar ne diyorsun bu makineye? Kusursuz. Sen daha sessiz konuş kanka.
<laughs> O benden beter aynen.
Ha, daha sessiz konuş.
<laughs>
Buna ne yapılıyor? PPF yapılıyor değil mi komple?
PPF yapacağız. Şimdi pastasını yapıyoruz.
Çocuğun plakası çıkıyor diye bir şey olur mu?
Yok canım şu an.
Şu Galata Otomotiv'i de çekeyim.
Evet, Galata Otomotiv'den aldık aracımızı. Onunla sen tanışmışsındır burada.
Oğlum beni tanıştırsana.
Görsen tanırsın.
Semih'le bir video çekelim. Semih'le bir bebek mebek yapmayalım mı ya?
Bununla pist yapın.
Ulus bebek.
Bununla bebeğin ne iş var bebekte falan?
Oğlum ya bebeğe mebeğe gidelim kardeşim ya.
Yok be abi. İstanbul Park'a gidin gazlayın bununla. Öyle değil mi?
Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Bu videomuza destek olan sevgili AZDOME ailesine çok teşekkür ediyoruz. Araç kamerası taktırdık sevgili Hamza'nın arabasına. Şimdi güvenlik için biliyorsunuz aracınıza kamera taktırmanız şart. Benim bütün araçlarımda 8 senedir falan ilk ben şey taktırmıştım. Citroen C3'e taktırmıştım. Bütün araçlarımda şimdiye kadar hep güvenlik kameraları kullandım. Birçok markayı kullandım. AZDOME yurt dışında çok ünlü ve yakın zamanda ülkemize giriş yapmış olan bir marka. Tabii ki açıklama bölümünde linkini bırakacağım detaylı bilgi sahibi olmanız için ama bu kamerada bir farklılık var. Bu kamera 4 noktadan kayıt yapabiliyor. Çok kapsamlı, efsane bir kamera. Arabasında 7/24 güvenlik isteyenler için 4 kameralı efsane bir çözüm üretmişler açıkçası. Bünyesinde 128 GB'lık bir hafızası var.
Ekstra bir SD kart masrafınız da olmuyor bu sayede. Döngüsel kayıt sistemi var. Yani siz hani kameranın kaydı dolduğu zaman ya da işte hafızası dolduğu zaman tekrardan gireyim sileyim vesaire yapmıyorsunuz. Eğer önemli bir kaydınız varsa bunu sizin için tutuyor. Geri kalanının üzerine kendisi kayıt yapmaya devam ediyor. Ana ünite üzerinde 3 adet kamerası var ki bu kameraları çıkartabiliyorsunuz. Sadece ana kamerası kalabiliyor. Yani sol ve sağdakiler aslında ekstra kamera olarak geçiyor. Bu kameralar sayesinde ister iç mekandaki sürücüyü ve yolcuyu, isterseniz de dış mekanı oldukça geniş bir açıyla kayıt altına alabiliyorsunuz. Ben en çok bunda iç mekandaki yolcuyu kayıt altına alma muhabbetini çok sevdim. Tabii ki ses kaydı da var. İç mekandaki bütün sesleri isterseniz kayıt alabiliyor, istemezseniz de o ses kaydını kapatabiliyorsunuz. Bu arada arka kamerası sayesinde güvenliğinizi had safhaya çıkartabiliyorsunuz. Şimdi ben burada aslında toplam 360 derecelik bir güvenlikten bahsediyorum size. Çünkü aslına baktığınız zaman aracın her noktasını görebiliyor oluyorsunuz ve haliyle kayıt altına da alabiliyorsunuz. Ön ana kamerayı 2K çözünürlükte ve 120 derece açıyla, ön sol sağ ve arka kamerayı ise 1080 progresif çözünürlükte ve 150 derece açıyla kullanabiliyorsunuz. Ben daha kaliteli bir görüntü kalitesinin peşindeyim diyorsanız da üçlü, ikili ya da tekli kamera modlarında ön kamerayı 4K çözünürlükte kullanabiliyorsunuz. Kablosuz bağlantısıyla da telefon uygulaması üzerinden canlı görüntü izleme ve kayıt indirmesine olanak sağlayan AZDOME m660 akıllı sesli kontrol sistemi sayesinde de seyir sırasında düğmelere basmadan kamerayı kontrol altına alabilmenize imkan veriyor. Bunu genelde insanlar da çok soruyor. Hani GPS'i var mı? Dahili GPS mevcut mu falan gibisinden. Uygulama üzerinden ya da böyle bilgisayar uygulamasından kayıtlarınızı izlerken o an neredeyseniz o konumun rotasını da görüntüleyebiliyorsunuz. AZDOME firmasına bu videomuza destek oldukları için çok teşekkür ediyoruz. Linkini açıklamada bıraktım. Oradan istiyorsanız ürünü detaylıca inceleyebilir, dilerseniz satın alabilirsiniz. Bak makina baştan yaratılmış. İnanılmaz olmuş. Bağlanma garantili. Cam filminden Allah korusun.
Yok be, çok koyu değil ya.
Eh be. Bir de böyle cadde tarafına koymuşsun. Buradan her geçen takipçi fotoğrafını çekip bana attı. Ellerine emeklerine sağlık. Şu jantların renklerini de göstereyim. Bu GT3 RS rengi diye mi geçiyor?
Yok, bu White Gold diye bir renk ama her markanın BMW'de de var, Porsche'de de var.
Yani ben jantların rengini özellikle çok beğendim. Sevgili Cem abi, Jant Max. Ellerine emeklerine sağlık. Jant rengine ne diyorsun şimdi?
Çok okey bence.
PPF'lerimiz yapıldı komple.
Evet.
Tamponlar hariç yaptım bu arada değil mi dayı?
Tamponları hariç, tamponlara seramik yaptım. Girintili çıkıntılı bir tampon. Arka tamponda çok problem olacağını sanmam ama ön tamponda gördüğün çok fazla detay var. Yaparken bile boyaya zarar verme olasılığı var. Onun haricinde farlar, işte aynalar, farlar da yapıldı.
Ha farları da mı yaptın PPF? Ne diyorsun oğlum sen?
Farlar da yapıldı.
İç dış temizlik yapıldı.
İç temizliği yapıldı. Dış kaplamadan önce aslı cilası yapıldı.
Bunların hepsini söküyorsunuz Emre.
Tabii evet.
Söktükten sonra tekrardan aynı hizada, aynı şekilde orijinaline uygun olacak şekilde yapıştırıyorsunuz.
Evet. Bunun mesela merak edenler oluyor. Hani bunu nasıl aynı birebir yerine yapıyorsunuz diye. Bunun sökmeden önce şuradan tamamen buradan gelip bu şekilde şablonunu çıkarıyorum. Ondan sonra söküyoruz. En son bittikten sonra da o şablonu tekrar yerine koyup zaten orijinalde çift taraflı bantla yapışıyor bunlar.
Aracın içi komple baştan sona yapıldı, temizlendi.
İçi sıfır gibi oldu zaten.
Bayağı iyi olmuş oğlum bu arada. Oğlum direksiyona inanamıyorum. Direksiyonu gördün mü?
Nasıl olmuş direksiyonu merak ediyorum.
Ya direksiyon oğlum, direksiyon ikinci elde sıfıra dönmüş.
<laughs>
Elim ayağım birbirine girdi ya. Dayı ellerinize emeklerinize sağlık. Harika olmuş lan.
Güle güle kullan.
Tavana kadar yaptınız değil mi?
Tabii tavan taban.
Oha. Benim zaten arabanın içi güzeldi, temizdi. Onunla ilgili bir sıkıntı yok ama bu alkantaraların canlanmasını istiyordum.
Bir de ben direksiyonu ikinci el aldığım için bu Alcantara biraz kötü durumdaydı. Bunu çok güzel toparlamışsın. Buralara cilalar yapılmış.
Hı hı.
Onun haricinde koltuklar komple temizlenmiş. Bak arkayı da göstereyim. Arka da keza temizlenmiş. Sıfır gibi olmuş.
Evet.
Kemerlere kadar bu arada her şeyi temizlemişsiniz.
Evet.
Kemerler de sıfır gibi duruyor. Ve arabanın iç kokusu Emre değişmiş. Ellerine emeklerine sağlık.
Rica ederim.
Harika olmuş. Cam filmi de Llumar yaptık.
Cam filmi Llumar, kaplama Stek. Stek Dynoshield modeli.
Şimdi Stek'te DYNOshield mi kullandık?
Bu DYNOshield 10 yıl garantili. Parlaklığı, su iticiliği çok iyidir. Hı hı.
Çizik kılcallar ya da normal çizik olduğu zaman böyle işte şerit gibi çizikler oluyor ya arabada bazen.
Evet. Evet. Aha, bez çizikleri tarzında.
Bez çizikleri ya da atıyorum adam mesela işte şu şortunun şurasındaki şeyle mesela gelmiş burayı çizmiş.
Hı hı. Evet, evet. Evet.
Sıcak böyle ılık bir su mu dökmek gerekiyor? Yani ne yapmak gerekiyor?
Yo, bildiğin sıcak bir su dökmek gerekir. Sıcak havalarda güneşe bırak arabayı.
Kendi kendine yeniliyor mu?
Kendi kendine malzeme yeniler.
Bu sadece siteye özgü bir şey mi?
Yo hayır. Tam poliüretan olan ürünlerde bu vardır. 10 sene garantisi var. Düzgün kullanıldığı müddetçe, yıkamalarına dikkat edildiği sürece aynı bu parlaklık senelerce devam eder.
Bu garanti nasıl oluyor kanka? Geldim şimdi arabayı sürttüm. Garantiden değişiyor musun?
Hayır, o garanti öyle bir şey değil. Garanti filmin yapısının bozulması, sararması, solması, çatlaması. Son birkaç senede bu işler çok popüler olduğu için daha ucuz ve daha kalitesiz malzemelerle yaptırıp sonra başı ağrıyan çok insan var. Söküm esnasında özellikle. 7-8 sene önce yaptığımız araçları da söküyoruz mesela. Yapışkan bırakmıyor, hiç boyanın altında herhangi bir kusur kalmıyor.
Sararma da yok.
Bir sararma şöyle. Sararma konusu mesela beyaz bir arabaya yapın bunu. İçeride güzel bir örnek var bununla alakalı. 2019 yılında kapladık. İstersen gel bir bakalım arabaya.
Hadi bir göster bakayım. Şu sararma muhabbetini konuşalım.
Hem de beyaz araba.
Sonra cam filmine geçeceğim orada. Bunu 2019'da yaptın. Bu neye geldi?
Evet. Jantlarını temizledik. Kaliperlerine seramik yaptık. İç detay temizlik yaptık.
Oğlum jantları bir şey diyeceğim. Sen boyattınız mı?
Yok, jantları temizledik. Söktük içine kadar her yerini temizledik bunun. Kaliperler, seramikleri.
Birol gördün mü bunu? Oğlum bu jantlar ne? Jantlar sıfır gibi durmuyor mu dayı?
Sıfır gibi oldu evet. Boyanmadı ama temizlendi yani.
Oğlum sıfır zannettim jantları ben. Sen Detailworks olarak yurt dışında gördüğümüz o temizlik sistemini Türkiye'de uygulayan nadir firmalardan bir tanesisin, doğru mu?
Hı hı. Ya var tabii ki. Çok arkadaşımız var o şekilde çalışan. Hani hem işçilikten hem malzeme kalitesinden ödün vermeyen, yıllarca ödün vermeyen firmalar zaten. Çok alternatif var şimdi. Bunlar
Bizim yaptığımız iş
En iyilerden biriyiz diyor.
şimdi
en iyilerden biriyiz. Bizim yaptığımız iş.
yok, böyle şeylere gerek yok.
Bence Anadolu yakasındaki en iyilerden bir tanesisin.
Ya şey şimdi en iyi çok iddialı bir laf. Elimizden geldiği kadar yapıyoruz.
Oğlum bu araba güzelmiş bu arada. Spoiler bir şeyler yapmış çocuk.
Bu da Anıl diye bir arkadaşımızın yıllardır bize gelir.
<laughs> Peki bir şey diyeceğim. Bu alttaki niye duruyor?
Evet yani işte ben de söylüyorum ama dinletemiyorum. Yani bu niye var, bu niye var? Bu varsa bu niye var?
Arkadaşın ismi Anıl mı?
Anıl evet.
Anıl. Yani ya bunu sök.
Kendisine söyle. <laughs>
<laughs> Artık bunu sökemezsin büyük ihtimalle.
Aynen.
<laughs> Bagajın boyanır.
Bari bunu.
Bari bunu sök. Kötü duruyor bence.
Demek istediğim 2019'da yapıldı bu araba. Beyaz bir araba. Hani bunun sararmasını en çok bu arabada görürüz. Nasıl anlarız daha çok?
Kapısını açalım. Kapı içine bakalım. Kapı içi rengine.
Tamam. Nereden göreceğim? Hah.
Bak buraya yani bakarsan bak bunda bile bak bir tık sararmış.
Aa evet. Evet.
Eğer buna sararma dersen. Tabii burada sedef de daha yoğun.
Yani evet, bir tık sararma var.
Bu metalik bir beyaz. Opak beyazda bu daha net belli olur.
Evet.
O yüzden buna hiçbir şekilde sararmaz. Ne yaparsan yap sararmaz diye bir şey açıkçası yok.
Yani en kaliteli PPF'te de bu oluyor.
En iyi mal da yapsan şöyle sararmaktan kastımız böyle biri beyaz biri sarı olmaz. Kir yüzeye çok kir birikiyor.
Evet.
Bakımsız arabalarda veya şöyle bir arabayı yıkatıyor adam mesela.
Tamam.
Filmin yüzeyine kir birikiyor. Bunu da sararma olarak yorumlayan da oluyor. Ucuz hani kalitesiz ne olduğu markası osu busu globalde dünyada hiç adı sana olmayan markalarla iş yapıyorlar. O mesela sararır mı çatlar mı sökerken ne olur Allah'a emanet. İyi şampuanla iyi ürünlerle arabanın temizlenmesi her zaman arabaya değer katar yani.
Bu arabanın mesela iç dizaynına falan bir şey yaptınız mı dayı?
İç temizliğini yaptık ama mesela Kolçak M Performans direksiyon var yine bunda.
Oğlum bu çocuk bayağı para harcamış. Bu ne yapmış oğlum? Şuna gitmiş dünya para vermiş lan.
Tabii.
Kafayı mı yemiş bu çocuk?
Seviyor, seviyor bu işleri. Bu araba 80-90 bin kilometrede falan. İçine bakarsan.
80-90 bin kilometrede bu araba.
Evet. Evet.
Sen de bu arada onu söyleyecektim. Lift de var burada.
Evet.
Polisaj işlemi de yapıyorsun.
Tabii ki o olmazsa olmaz.
Alt mesela egzoz kazanlarına falan, bu altta yer alan egzoz kazanlarına da yapıyorsun.
İstenirse yapıyoruz evet.
Oğlum bu araba çok iyi ya. Cam filmini soracağım. Bana aslında koyu geldi biraz cam filmi. Ben böyle kullanmıyorum.
Şu an loş bir ışıkta bir de oradan güneş o taraftan vuruyor, burası gölge kalıyor. Biraz normalden koyu gözüküyor şu anda.
Evet, o yüzden mi?
Ki ön camdaki AIR 80 zaten şeffaf.
Çünkü evet, onu soracağım şimdi. Benim ön camda AIR 80 var. Eskiden sen hatırlıyor musun?
Evet.
Benim miniye seramik yapmıştın sen.
Bu senin yanların şu an o. O zaman IRX yoktu.
Seramik mi?
O zaman ne vardı? Lati vardı. Lati yapmıştık o zaman.
Gene Llumar'dı onlar değil mi?
Yine Llumar.
Bu arada AIR 80'in bir ne olduğunu anlatayım önce. UV ışınlarını engelleyen, içinde arabanın içinde pişmenize imkan vermeyen teknolojisi var. Ben bütün araçlarımda hepsinde AIR 80 yapıyorum bu arada. Şimdi ben Llumar'daki en sevdiğim şeyi söyleyeyim mi? Gece karanlığında da böyle görüyorum.
Evet, çok içeriden görüş çok nettir. Özellikle bu IRX'te çok çok net.
Evet oğlum, bir de nasıl yapmışsın lan? Ha bunu kim yaptı?
Ersel abi. Hı hı.
Ersel abi. Abi çok güzel yapmış lan.
Buraları E ile kestiğimiz için çok düzgün duruyor.
Bayağı iyi yapmış.
Evet. Evet.
Burada IRX 35 var. Burada IRX 15.
Hayır, bu IRX 15.
Özür dilerim. Burada da IRX 35 var.
IRX 35 var. Arkalar kendiliğinden fabrikasyonda karartma olduğu için
Ama sen bir de üstüne ekstra yaptın renk tutsun diye.
şimdi arkaya 35 daha açık bir filmdir. 15 daha koyudur. Önlerle arkaları eşitlemek için bu arabada 35 denk geliyor.
Ha 15. Okey.
Bu zevk meselesi. Kimisi arkaların daha koyu, önlerin daha açık olmasını ister. O tamamen kullanıcının isteğiyle alakalı bir şey.
Yok çok oğlum inanılmaz güzel yapmış.
Ama sen de mi kendi arabanmış gibi hani ne seviyor onu yap.
Belli bile.
Ben kendi arabam olsa ben de bunu yapardım.
Arka camı da yaptım. Buraya da mı 15 yaptım? Yok 35.
Yok 35. O da 35.
Süper. Arkadaşlar selam. Bandera'ya geldim.
Bandera'da bugün artık çok şükür elhamdülillah arabayı karbonlarını halledeceğiz. M performans karbon parçalarını bekliyorduk dry. Onlar geldi. Bak burada tanıdık bir sima. Sevgili İbrahim Sivrikaya'nın makinası. Bu jantları niye değiştirdi ya? Bunda Apex'ler vardı. Bu jantları değiştirmiş. Burada da sevgili Selim abinin 458'i. Bu çok bela bir makine ya. Bunun egzozu falan çok iyiydi de söktü bunun egzozunu. Neyse buraya geldik. Parçaları falan filan takacağız. Aynaları takmıştık. Ön ek var. Onun haricinde arka difüzör var. Aynaları göstereyim. Aynaları takmıştık. Bunlara bir de PPF falan kaplandı. Arka difüzörü böyle buraya oturtturduktan sonra şurada bir de koltuk arkaları var. Koltuk arkasına da karbonlarımızı yapacağız. Şöyle göstereyim. Şuralarda karbon olacak arkadaşlar. Parçalarda bunlar arkadaşlar. Bu ön ekimiz. Bunlar marşpiyel yanları. Bu arka difüzörümüz. Bir de koltuk arkam var. Bunlar arkadaşlar görebiliyorsunuzdur. Hepsi dry karbon, wet değil. Dry karbon tabii daha etkili bir ürün. Daha hafif bu arada. Onu belirtmemde fayda var. Bu da dry değil mi? Ulan hepsini dry getirmiş adam ha. Parçalar güzel. Şu koltuk arkasını da gör, inanamayacaksın. Şurada bir tane bir Porsche var. Bak bunu dönüşüm yaptı. Bununla ilgili birazdan konuşuruz. Bu acayip bir şey oldu ya. Ya inanamayacaksın. Bunu <laughs> gerçekten bak bu var ya sanat eseri ha. <laughs> Kafayı yersin yani. Bu bildiğin böyle Porsche'lerden değil. Oğlum her şeyini yaptılar lan. A'dan Z'ye. Kaç modeldi bu? 2011 mi? 2007 mi? Bir soracağım şimdi detaylarını falan. Bak büyük frenler falan filan. Makine çok bela duruyor kanka. Baksana oğlum. Çok aykırı duruyor be. Bunu sordum da satmıyor. Bunu böyle istedim ondan da vermiyor bana. Sana Zindan Ülbaşşet. Bağlanma garantili. Bunun içini hiç göremiyorsun ya. Aleyna aleykümselam. Sen bir tane Porsche yaptın.
Evet.
Bir ay mı sürdü?
Buna mı bakacağım, sana mı bakacağım? Bir ay sürmedi.
Hiç fark etmez.
Boyacı yüzünden 3 ay sürdü.
Kim yaptı? Bir abiydi o. Kimdi o abinin ismi?
Levye Garaj Ömer Usta şeyi dizdi.
Levye Garaj he.
Kaportayı dizdi.
Tamam.
Benim meşhur boyacım var. İsmini söylemeyeyim, sonra bize sıra gelmiyor. Tavan hariç komple boyadı arabayı.
Güzel. Kaç model araba normalde?
2011 model.
2011 değil mi? Ya abi bir göstersene şunu ya.
Evet. Göstereceğim. Göstereceğim. Şunu bir alayım elime. Şu eski anahtar.
Tamam. Şöyle gösterelim eski anahtarı.
Buradan değişim başlıyor. Bu da yeni anahtar kardeşim.
Sen buna... Oo ne diyorsun ya?
Tabii.
Bir buradan bir başladın. Güzel.
Evet şöyle.
Bunları aktarabiliyor musun ya?
Gördün mü? Tabii ki. Hatta şöyle göstereyim sana.
Nasıl aktarıyorsun? Ya o anahtarına kadar.
Şifre Tabii ki. Bunu nasıl aktarıyoruz? Hatta Keyless Go yok bu arabada. Keyless Go da oldu.
Frenler mirenler onları gösterdim. Jantlar falan. Bu arada ateş ediyor. Bela olmuş.
Evet.
Ama şu cam filmine ne diyor? Abi sen böyle nasıl geziyorsun ya? Ferrari'de de böyle geziyorsun.
Doktor raporum var benim. Güneş ışığı cildime zarar veriyor.
Ya.
Devlet hastanesinden rapor aldım ben.
<laughs>
Bak seversin bak.
Oo bu bir dakika ya.
Benimki olan bu.
Ya bir şey diyeceğim. Bu benim jantlar değil mi?
FIR takamadın sen.
Evet takamadık ya.
Sen takamayınca bizim Harun Bayrak'ın arabaya taktık işte.
İyi etmişsin. BBS FIR'ları ben takacaktım. Benim arabaya olmadı bu jantlar. Bu jantlar çok iyi ya. Boyası mayası çok güzel.
19 ön, 20 arka.
19 ön, 20 arka.
20 arka.
Tamam işte benim set değil miydi işte bu?
Lastiklerimiz Serkan'dan Continental.
Aa eyvallah.
Müthiş yol tutuyor araba, artık yanlamıyor.
Ama bir şey diyeceğim sana. Arabası güzel, her şeyli bu. Sunrooflu olan versiyonu. Jantlar çok güzel olmuş. Biraz da basmış.
Ya biz özellikle sunrooflu araba aldık. Çünkü Harun biraz şeyi seviyor, bak orada duruyor. Ben diyor sunroof'u açayım diyor böyle abi de havalı olsun.
Baba selam. Bu İbrahim'e verdiğin eski araba değil mi?
Herkeste karbon var diyor. Ben bunu İbo'ya verdim. 4 gün sonra İbo'dan geri Harun'u aldık. İbo'yu biraz kandırdı o.
Karbon gene bunlar senden. Bandera Car Parts'a.
Evet, Jerez Black diye yok. Jerez Black miydi lan bu?
Cerez Black mi bu? Yok.
Jerez Black, evet.
Karbon Schwarz'a benziyor ya. Emin misin?
Karbon Schwarz değil, Jerez Black. Laciverte kaçıyor.
Evet. Karbon Schwarz da böyle.
İçeri alınca siyah oluyor. Ha.
Abi Karbon Schwarz'a benziyor bu ya. Şu hemen bir makineye şöyle bir bakalım. Abi sen içini falan da mı yaptın?
Tabii ki.
Ne diyorsun ya? Bu nasıl 2011 ya? Allah Allah.
Bak şöyle başlayayım ben sana. Kapı döşemelerimiz komple değişti. 2025'in kapı döşemeleri bunlar.
Ses sistemini falan her şeyi değiştirdin.
Tabii tabii değişti. Birazdan bir müzik çalarım sana Güllü'den.
Sen bunları tek tek yurt dışından kendin getirttirdin mi?
Evet. Biz şu an bunun Türkiye bayini aldık. Hatta şöyle söyleyeyim, Çin'in ilk ihracatı bu üründe. Çin'in dışına henüz vermedi. Biz de zorla aldık. Çünkü yapım aşamasında onlar da.
Evet.
Bu komple 2025. Yani torpido kısmı farklı, orta konsol farklı, direksiyon keza öyle.
Sen buralara da bir şeyler yaptırdın.
Ya millet tabii arka taraf komple değişti. İnsanlar da mesela diyor ya ayak yeri belli oluyor mu? Gel bak göster.
Yok güzel. Bayağı iyi. Şöyle göstereyim arkadaşlar bak.
Hiçbir şey belli olmuyor. 2025'ler 24'lerde plaka tamponda.
Evet.
Diğer 19-20'lerde ortada.
Ortada. Jantların falan filan. Frenler zaten senin o
Jantlar 22. Mesela jantların ET'lerine göre ürettirdik biz. Spacer yok bu arabada. Ön tarafta 440 mm disk var. Konulabilecek en büyük fren. 22'de jant var.
zaten 22'ye bile yani uymuş ama nasıl uymuş?
Şimdi buradan sonrasında asıl içeride konu başlıyor.
Bu ne abi ya?
Gel bak göstereyim ben sana.
Bunları nasıl yaptınız abi siz ya?
Vitesimiz iptal.
Evet.
2011 ve 2017, 2019'a kadar hatta olan arabaların hepsinde vites var.
Bunları nasıl yaptınız abi siz ya?
Vites iptal. Vitesin geçtiği nokta burası. 2025'teki gibi. Keyless sistemi var. Anahtarsız girip çıkma. Start stop'umuz burada. Bu arabanın kilometresini gösterebilirsin. 464 binde bir araba.
Ne diyorsun abi sen?
Tabii ki. Airmatic'i buradan kontrol ediyorduk. Klimaları buradan kontrol ediyorduk. Ondan sonra bunların hepsini bak geldik. Ekrana çektik. Ekranda gördüğün gibi klimaları kontrol edebiliyorsun. Yönlerini ayarlayabiliyorsun.
Yani bütün göğüsü değiştirmişsin abi sen zaten.
Tabii tabii burası komple alt kapaklara varıncaya kadar. Bu arabanın içerisinde değişmeyen tek yer tavan tarafıdır. Arabanın yükseklik alçaklık ayarını falan hepsini buradan yapabiliyorsun. Mesela basıyoruz. Şu an araba yükselmeye başlıyor, inmeye başlıyor.
Evet.
Ondan sonra amortisör seçeneklerini buradan ayarlayabiliyorsun. İşte start stop'u buradan kontrol edebiliyorsun.
Video falan izleyebiliyorsun. YouTube her şeyi izleyebiliyorsun bu arada herhalde.
Tabii ki. Şimdi şöyle yapıyoruz.
<laughs> Ne diyorsun abi sen?
Tam ekranı yapıyoruz.
Hayda. 2,5 milyon mu harcadım toplam?
Evet ama şu var, ben 22 jant taktım. 21 taktığın zaman böyle 440 fren taktık. Bu arabalara frene gerek yok. Kendi frenleri çok güzel zaten. 400 bin lira gibi fazla harcanan para var.
Evet.
Fazla donanım da var. 360 kamera falan var.
Güzel, ellerine emeklerine sağlık.
Tabii.
Acayip beğendim bu arada ben. Yapmışsın bu sporu. 2,5 da iyi para. Araba alırım abi o paraya ben.
Ama şimdi adam neye binecek biraderim? 5 milyon araba yok ki.
Bu şu anda mesela sıfır almaya kalksa böyle bir araba kaç?
18 milyondan başlangıç fiyatı. 18.